Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı ve tatlı oyuncumuzun en güzel ve en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.